Dikine Futbol'dan herkese merhabalar efendim. Bu hafta da bir takım koşullar yüzünden gene online yapmak durumunda kaldık. Stüdyoda değiliz ama umarız gelecek haftadan itibaren tekrar stüdyomuza, o soyunma odamıza kavuşuruz. Hoş geldin Bozkurt.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Altan.
Dikine Futbol'u biz 4 Haziran Cuma akşamı çekiyoruz. Hatta geceye doğru geliyor, saat 10 civarı çekiyoruz. Siz cumartesi günü öğleden sonra seyredeceksiniz ama cuma günü biliyorsunuz tüm Türkiye'de en çok konuşulan konu ağır cezadan çıkan kararlar. Fenerbahçe'ye şike kumpası davasında korkunç cezalar çıktı. Gerçekten ibretlik cezalar çıktı ve bu dava bir bakıma bazı anlamlarda tescil oldu. Hani böyle markanızı tescil ettirirsiniz ya, bu kararlarla şikenin kumpas olduğu, şike sürecinde Fenerbahçe'ye bırakın komployu, kumpası, bir tuzak kuruldu. Devlet tarafından, Türkiye'deki anayasal mahkemeler tarafından bir kez daha onaylanmış oldu. Yani Fenerbahçe Başkanı Aziz Yıldırım olmak üzere, Sayın Aziz Yıldırım olmak üzere birçok insanın bir yılının boşa gittiği, hayatlarının alt üst olduğu, çok uzun süre davalarla yıpratıldığı, iş dünyasında geri gittikleri, Fenerbahçe'nin iki Şampiyonlar Ligi, bir UEFA Avrupa Ligi hakkının elinden alındığı, milyonlarca euro, belki 10 milyonlar, belki 100 milyonlarca euro zarara uğratıldığı dönemin tescil edildiği yargı tarafından açıklandı. Bozkurt, sana sözü vereceğim. Sen benden daha fazla bazı süreçlerde işin içindesin. Çok yakından takip ettin. Ama onun dışında ben bir şey söylemek istiyorum. En son söyleyeceğimizi belki de ilk söyleyeyim. Bundan sonra hem Türkiye'de tanınmış faal spor kulüpleri, hem futbolcular, hem de tüm resmi kişi, kuruluş ve kulüpleri bu konuda çok hassas olması lazım. Yani öyle internet sitelerine 2010-11 şampiyonluğu ya da şöyle böyle koyup bazı şeyler artık ima edilmemesi lazım. Bunun şakası yok. Çok ağır cezalar açıklandı. Yani herhangi bir şekilde tartışması olmayan bir durum ortaya çıkmış oldu. Evet, top sende. Sen yargının bu kararını nasıl değerlendiriyorsun?
Öncelikle bugün Fenerbahçe Televizyon'da da bu konuyu değerlendirdim. Bunun yani bu sürecin bir tren yolculuğu olduğunu düşünecek olursak tren daha son istasyona girmedi. Bu ara istasyonlardan bir tanesi. Ama başka bir dönemeçe girdik. Bundan sonra Fenerbahçe'nin hesap sorma hakkı doğdu kulüp olarak. Ve bu kurumlardan olabilir, tazminat hakları olabilir. Evet, çok zor. Bu tazminatları almak, yani gerçekçi olalım, çok zor. Ama böyle bir hak doğdu. Kurumlardan ve kişilerden olarak. Şimdi bilmeyenler için diyelim ikiye ayıralım. İki dava vardı. Birincisi Fenerbahçe'nin şike yaptığıyla ilgili bir dava vardı. Biliyorsun yeniden yargılanma sürecine girdi. Ve bu davada Fenerbahçe'nin eski başkanı Sayın Aziz Yıldırım, yöneticiler, Fenerbahçeli o dönemde görev yapmış kişilerin de içinde bulunduğu sanıkların tamamı beraat etti. Beraat ettikten sonra konu Yargıtay'a gitti. Yargıtay'dan da son beraat kararı verildi. Son orada bir ufak detay daha kaldı ama artık o davayı bitti gözüyle bakabiliriz. Şimdi ikinci bir dava daha açıldı bu davayla eş zamanlı olarak. Bu da devlet içine yapılanmış, çöreklenmiş bir yapının Fenerbahçe'ye bir şike kumpası kurduğuna dairdi. Bunun içerisinde kimler vardı? Polisler vardı, savcılar vardı, medya ayağı vardı. Bu dava da oldukça uzun sürdü aslında. Çok da yavaş gitti. Fakat sonlara doğru hızlandı. Bence bu davanın dönüm noktası davada şartlı serbest bırakılan iki kişinin yurt dışına kaçması oldu. Ondan sonra bence hakimler de bu işi çok daha ciddiye aldılar ve senin dediğin gibi çok yüksek cezalar çıktı. Fakat burada Fenerbahçelerin içi soğudu mu soğumadı mı? Yani moda tabirle soğumadı. Benim de bir Fenerbahçeli olarak soğumadı. Çünkü 3 Temmuz'dan bugüne kadar bu işin medya ayağında çok daha fazla isimler var. Fenerbahçe'nin içerisinde isimler var. Yani Fenerbahçe kimliğiyle farklı beyanatlar vermiş insanlar var. Spor dünyasının içerisinde insanlar var. Ve bugün Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç da bunu aslında bir vurgu yaptı. Çünkü Fenerbahçe'nin bu dönemde aldığı cezada, yani bilhassa Avrupa Kupalarını gönderilmeme cezasında Futbol Federasyonu içerisinde olan ve daha sonra Galatasaray'da görev yapmaya başlamış çok bilinen bir üçlü var. Lütfi Arıboğan, Helvacı ve Ebru Köksal. Bu kişiler Fenerbahçe'nin %1 dahi olsa masum olma ihtimali var mı diye UEFA müfettişi Türkiye'ye geldiğinde hayır yok diyen kişiler. Bu kişiler polis fezlekelerini sanki dava kararıymış gibi UEFA'ya gönderen kişiler. Bu kişiler gazete haberlerini gün gün gazetelerden kesip UEFA'ya bilgilendirme notu olarak gönderen ama gönderirken de bu davanın parçalarından olan Beşiktaş ve Trabzonspor'la ilgili en ufak bilgileri vermeyen kişiler. UEFA ceza verdiğinde Fenerbahçe'ye ya durun arkadaşlar, Türkiye'de daha yargılama başlamadı. Bu davada adı geçen kişiler, yani Fenerbahçelilerin ilgili bir Allah'ın kulunun Henüz savunması alınmadı demeyen kişiler. Daha sonra da sanki bir ödülmüş gibi Futbol Federasyonu'ndaki görevleri bittiğinde Galatasaray Kulübü'nde görev almaya başlamış kişiler. Sadece bunlar değil. Medya ayağının içerisinde o dönemde çok iyi hatırlıyorum. Fenerbahçe'nin şike dosyası diye olmadık haberleri manşetlere taşıyan insanlar var ki bugün hayatlarına devam ediyorlar. Bugün hayatlarına başka bir şekilde devam ediyorlar. Diyorlar ki Fenerbahçe yanlış futbol oynuyorlar. Onlar artık tekrar futbola geri döndü. Futbolun içerisinde olup ya cemaatin Fenerbahçe'ler ne işi olsun arkadaş, insanları kandırmayın, İşte şike tescillendi diyen insanlar var. Bugün onlar da hayatlarına bir şekilde devam ediyorlar. Eski hakemler var. O dönemde paraşütle Türk futbolunun içerisine atılmış spor hukukçusu denen adamlar var. Fenerbahçe özür dilesin, bu iş kapansın. Ne olacak koskoca Fenerbahçe bir yıl alt ligde oynar sonra üst lige çıkar diye peşinen Fenerbahçe'yi suçlu ilan eden sözde spor hukukçuları var. Televizyonlarda hala program yapan Fenerbahçelere müjde veriyorum. Fenerbahçe alt lige düştüğünde sadece alt lige düşecek, puanı silinmeyecek, merak etmesin diyen insanlar var. Beyaz TV'de program yapıyor bu adam. Yani Fenerbahçe'nin bu dönemde çektiği çilelerle, Fenerbahçelilerle dalga geçen insanlar bugün hayatlarına devam ediyorlar. O dönemin savcıları futbolun efsaneleri olabilir diye yazı yazmış insanlar var. Bugün Fenerbahçelilerle ilgili bütün karışıklıkların içerisinde bu insanlar var. Yani benim demeye getirdiğim şu. Buradaki hesaplaşmanın bana sorarsan daha %10'u yapıldı. Tabii ben hesaplaşmadan bahsederken Altan, tamamen hukuki hesaplaşmadan bahsediyorum ama başka yerlere çekilmesin. Hukuk önünde Fenerbahçe Spor Kulübü'nün, belki Fenerbahçe kongre üyelerinin bu kişilerden hesap sorması lazım. Bu kişilerin ama 1 lira ama 1 saat ceza alması lazım. Bu kişilerin Fenerbahçe'den özür dilemesi lazım. Fenerbahçe'nin sen az önce ifade ettin milyonlarca euro zararı var. Bunlar geri gelmez. Çok çok zor. Yani o parayı bugün Fenerbahçe'ye versen bile senin o yıllardaki şampiyonlukların gitmiş. Fenerbahçe'nin UEFA puanları gitmiş. Fenerbahçe'nin prestiji gitmiş. Fenerbahçe Türkiye'nin içinde, Türkiye'nin dışında insanların zihninde şikeci Fenerbahçe diye bir yaftalama yapılmış. Bunları silmek bir anda kolay değil. Bunun dışında sadece ne o gün hapis yatan Aziz Yıldırım, Şekip Mosturoğlu, Cemil Turan. Yani Cemil Turan benim efsanemdi Altan. Yani benim çocukluğumun en büyük futbolcusudur. Benim Fenerbahçeli, iyi bir Fenerbahçe olan da iki isim vardır. Alparslan Eratlı ve Cemil Turan. Ben Cemil Turan'ı hapishanede ziyaret ettim. Yani tanıyamadım. Tanıyamadım. O kadar çökmüştü. Bu insanların hayatlarından birer seneyi çaldınız. Sadece bu insanların değil, Fenerbahçelilerin hayatlarından yılları çaldınız. Fenerbahçelilerin hayatlarından siz umutları çaldınız, şampiyonlukları çaldınız. Aykut Kocaman'dan, o dönemki futbolculardan aldıklarınızı nasıl geri vereceksiniz? Dolayısıyla bu bir ara duraktır. Önemli bir duraktır. Fenerbahçe bundan sonra başka bir yola gidecektir.
Maalesef bu süreç Türkiye'de yavaş işliyor ama doğru yerlere doğru gidiyor. Yani bir söz vardır ya, tam da söyleyemeyebilirim ama hukuk kör topaldır ama sonunda gitmesi gereken yere gider gibi bir söz vardır. Evet, Türkiye'de hukuk biraz yavaş ilerliyor ama sonunda doğru yere gidiyor. Tabii bu giden süreçte Fenerbahçe'nin hakkını savunan onlarca isim var. Şimdi saymaya başlasam birini unuturum ama bu insanlar hayatlarını kaybettiler. Bu insanlar Fenerbahçe'nin aklandığını görmediler, göremediler. Ama en başa döneyim ve en son şunu söyleyeyim. 3 Temmuz günü de Fenerbahçeliler zaten kendi vicdanlarında, kendi kalplerinde, kendi akıllarında, kendi bilgilerinde Fenerbahçe'yi hiçbir zaman mahkum etmediler. Bak, Fenerbahçe'yle ilgili biz Fenerbahçelilerin en ufak bir şüphesi olsaydı kim olursa olsun Fenerbahçeliler önce hesabı kendileri sorarlardı. Fenerbahçeliler zaten bu işe hiçbir zaman inanmadılar. Ama işin içerisinde bir hukuki karar olması lazım elinizde. O gün Fenerbahçe'nin eline böyle kağıtları gösteriyorlardı. Bak, Fenerbahçe'nin bu mahkeme kararı diye. Bugün Fenerbahçeler öyle bir kağıdı gösteriyor. Bak, bu da bizim mahkeme kararımız diye. Ha, ama bu Nasrettin Hoca'nın hikayesi vardır yani, kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne inanmıyorsun şeklinde. Bugün bakıyorum maalesef medyadaki böyle bekliyordum. Bizim kanal dışında, Fenerbahçe televizyonu dışında, YouTube kanalları dışında, Fenerbahçeliler dışında diyeyim, bu konuyu konuşanlar yok. Ha, o dönemin Fenerbahçelileri var. Ben onları da hiçbir zaman unutmadım. Televizyonlardan, gazetelerden, radyolarından cayır cayır Fenerbahçe şike yaptı, Aziz Yıldırım Fenerbahçe'yi bu belaya bulaştırdı diyen kişiler var. Bunlardan bir özür falan beklemiyorum. Özür dileseler de belki çok geç. Ama şu Fenerbahçelilerin bu kişilerin de kimler olduğunu bilmesinde fayda var diyorum. Biraz uzattım, kusura bakma.
Estağfurullah. Güzel bir özet oldu. Şöyle ilginç bir şey var. Yani şike ile, teşvik primiyle ilgili o dönemde 2010-11 sezonunda karşılaşmaları Lig TV yayınlıyordu gene. Beyin daha Türkiye'ye gelmemişti.
Evet.
Yabancılar değildi. Şansal abi genel yayın yönetmeniydi. Kadir Kardaş da Lig TV genel müdürüydü. Ertan Bey de Lig TV'nin direktörüydü. En tepedeydi. Ben de Fenerbahçe yorumcusuydum. 34 karşılaşmanın 34'ünde de maç önü maç sonu yorum yaptım. Bütün sahalardaydım. Bütün hepsini çıplak gözle seyrettim. Ya düşünebiliyor musun? Bu şikeyle suçlanan, teşvikle suçlanan insanlar ve onların yanındaki yönetim kurulundakiler, ekibindekiler bir kere bile benle kalkıp ya Altan bizi biraz kolla, yani sen Lig TV yayıncı kuruluşu yorumcususun. Şöyle asla demediler. Bir kere ima etmediler. Ne Aziz Bey, ne yönetim, ne Aykut Kocaman, ne ekibi.
Asla ve asla hiç. Hatta ben taktik teknik olarak da eleştiriyordum bazı konular. Alex yavaş yavaş yedek kalmalı, şöyle böyle yani. Hakikaten bazı konulara girip çıkıyordum. Ya bu kadar işi örgütleyen, örgütlediği düşünen insan yayıncı kuruluştaki bir Fenerbahçeli bir yanına çağırıp, yemeğe çağırıp dışarıda işte ya biraz destek, bunu bile demedi. Yani neyin örgütü? Yani Fenerbahçe Aziz Bey'in 13. senesinde tutuklandı Aziz Bey. 13. senede. Türkiye Kupası kazanamamıştı Aziz Bey. İlk yıllarında Galatasaray üst üste şampiyonluk, UEFA şampiyonluğu, Beşiktaş 100. yıl şampiyonluğu, Galatasaray Fenerbahçe'yi 5-1 yendi. Denizli'de kaçan şampiyonluk var lig bittikten 17 dakika sonra. Ya o kadar çok şey oldu ki 4-0 yendiğin Galatasaray, önüne geçtiğin Galatasaray, teknik direktörü gönderen Galatasaray senin önünde şampiyon oldu. Sen Türkiye Kupası'na yaklaşamadın bile. Aynı sene Bursaspor'a hem şampiyonluğu verdin, Trabzonspor'a kupayı verdin 15 gün arayla. Ne dediler Türkiye'de? Kupayı Trabzon alacak. Trabzon son maçta da Fener'e şampiyonluğu verecek. Aynen bunlar konuşuldu her yerde. Bursa camiası konuştu. Herkes konuştu. Ama tam tersi oldu. <laughs> Fenerbahçe 2'de 0 çekti. Yani böyle bir organizasyonun içerisine girdiği düşünülen, ha bazı şeyler olmuştur. Ama bunlar Trabzon, Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe, Sivas, herkes her yerde neyin olduğunu biliyor. Şikeden bahsetmiyorum. Yani bu maçı kazanırsanız işte teşvik bilmem, bunlar zaten Türk futbolunda oluyordu. Ve bunlar devam ederken 11 Nisan'da 2011'de bir yasa çıkartılıyor. Teşvik de suç olarak sayılıyor. Ama Fenerbahçe'nin biliyorsun suçlandığı birçok maç bundan önceki dönemlere denk geliyor. 11 Nisan'dan Mayıs'a kadar zaten 3-5 maç var.
Hatta bir şey ilave edeyim Altan müsaadenle. Teşvik primi vermek ve şike yapmaya teşebbüs etmek de, yani düşünmek de suç olarak addediliyor. Diyorlar ki yani sen bu işi sonuçlandırmasan dahi düşündün mü bunu? Düşündün. Tamam, bu da sanki bir şike olayının yani tamamlanmış gibi ceza verelim diyorlar. Onun için Aziz Yıldırım'a o zaman 96 yıl ceza verelim vesaire gibi kararlar çıkartabiliyorlar. Yani olay aslında bir savcının daha sonra itiraf ettiği gibi Fenerbahçe 2009-2010'da şampiyon olsaydı bu operasyon o zaman yapılacaktı demesi gibi. Olay buydu. Yani olayın Türk futboluna temizlikle şundan bundan hiçbirinin alakası yoktu. Ha, tuttu mu tutmadı mı bak bunu tartışırız. Fenerbahçe çok büyük zarar gördü bundan. Çok büyük zarar gördü. Dimdik ayakta kaldı. Kulübü teslim etmedi. Fenerbahçe taraftarı başkanı teslim etmedi. Ama Fenerbahçe 10 yıllık süreye baktığımızda çok yıprandı. Çok zarar gördü. Bugün Fenerbahçe kulübünün içerisinde, Fenerbahçe camiasının diyeyim, ayrışmamızın temellerinde Bu davanın aktörlerinin medyada yarattığı ortam vardır. Bugün Fenerbahçelerin birbiriyle bazı Fenerbahçelerin kavgalı olmasının taraftar olabilir, yönetici olabilir vesaire sebepleri bu operasyondur. O açıdan da bu operasyon yapanların başarısıdır. Bunu her zaman söylüyorum. Fenerbahçe olarak burada çok yıprandık Altan son 10 yılda.
Evet, ben o süreci birçok açıdan çok fazla yaşayanlardan biriyim. Maalesef canlı yayınlarda, TRT'de olsun, başka yayınlarda olsun. Ben özellikle Fenerbahçe şike yapmadı dediğim zaman bile gelen tepkiler üzerine rahatsız olan kuruluşlar, gelen müdürler vardı. Hatta uzun süre medyanın dışında kalmak nasip oldu bana. Bu süre zordu Türkiye'de. Aziz Bey mücadele etti. Fenerbahçe Kulübü mücadele etti ama bu işin başında Aziz Bey vardı, bu mücadelenin başında. Bunu sadece kişisel ve kulüp olarak düşünmedi. Ülkenin de, Cumhuriyet'in de çıkarları açısından düşündü, geleceği açısından düşündü ve o mücadeleyi verdi. Aziz Bey'i yakından tanıyoruz zaten. Bazı konularda sportif olarak çok inatçı olmasına karşın Cumhuriyet konusunda çok tutarlıdır. Ve Fenerbahçe Kulübü'nün her zaman her yerde, Ali Bey'in de şimdi olduğu gibi, Sayın Ali Koç'un sportif konuların önünde gelen bir duruşu vardır. Bu ki kurulduğu tarihten itibaren, Kurtuluş Savaşı yıllarında, yani Fenerbahçe'nin duruşu, hani Fenerbahçe Cumhuriyeti diyorlar ya, aslında Fenerbahçe Cumhuriyet'in teminatlarından biri.
Aynen öyledir.
Kapı taşlarından biri. O yüzden Fenerbahçe Cumhuriyeti diyorlar. Yani tüzüğündeki ikinci madde, vatana sağlıklı, sportif gençler kazandırmak ve vatan müdafasında onlardan yararlanmak. Yani Fenerbahçe tüzüğün ikinci maddesi. Sertaç abinin 1913 tüzüğünde bulduğu Osmanlıca tüzüğü çevirdiğinde bu madde yer alıyor. Diyelim. Buradan tekrar biz geçmiş olsun diyelim. En son Yargıtay kararını da artık bekleyeceğiz süreç olarak. Ama artık bazı şeyler Türkiye'de de anlaşıldı sanırım. Bunun üzerine çok farklı yorumlar yapılmaması gerek. Her şey ortaya çıkartılmış ve çok ağır cezalar veriyor. Yani böyle 20 yıl falan verilip de ondan sonra indirim falan yapılsaydı sulandırılıyor der. Ama burada demek ki direkt Cumhuriyet'in temellerine Fenerbahçe üzerinden bomba koymak gibi bir karar alınmış yani. Diyelim ikinci bölümde sahaya inelim. Teknik direktörü konuşalım. Sürpriz isimler var. Hatta Türkiye geleceği, önümüzdeki hafta Türkiye geleceği söylenen isimler var. Bunlarla ilgili yorumlarımızı yapacağız. Bizden ayrılmayın efendim. Dikine Futbol'da, Sansürsüz Futbol'da kalın.